Hadi Nineka, yemek zamanı.
Ben aç değilim.
Yemek ailelerin bir araya geldikleri önemli zamandır. Hadi çocuk gibi davranma da yemeğe gel.
Çocuk gibi davranmak bir tek senin hakkın, öyle mi Dedeka? Ha? Ayrıca sana da kızgınlığım geçmiş değil.
Karaböcük kaybolmuş. Ama ben seni vurduktan sonra tuttun. Sen
Mete hep böyle yapıyor.
Söyleyin bakalım. Tavuk ayda kaç yumurta yapar?
Yetenek benim göbek adım.
Senin saçma el becerilerin tüm kirpi ırkı için bir utanç kaynağı.